Shadow Fight. Hanımlar beyler, bir jeton karşılığında insanlar ile iblisler, savaşçılar ile gölgeler arasındaki savaş hikayelerini dinleyin. Buradan çok çok uzakta, binlerce mızrak gibi havayı delen kayalarla dolu bir vadide duran taş bir kapı vardır. Kapı, kendisi de taşa dönüşen dev bir savaşçı tarafından korunmaktadır. Ama bilirsin, taş en iyi bekçi değildir. Söylenenlere göre her şeye rağmen bu kapı açılırsa cehennemin aç gölgeleri serbest kalırmış ve savunmasız insanların üzerine sayısız bela ve felaket salarlarmış. Gölge öldürülemez. Ondan saklanmanın yolu yoktur. Ama ona boyun eğersen kendin de bir gölge olursun. Ama karşılığında yenilmez olursun. Tapılan, kıskanılan, korkulan olursun. Nefret edilen olursun. Diğer gölgeler tarafından. Bu hikaye karanlıkta dönen bir alev cehenneminde bitiyor. Ama küllerle başlıyor. Birinci bölüm. İblis. Aa, iyi akşamlar. Özür dilerim, seni görmedim karanlıkta. E, evet, amaç da buydu zaten. Tek başına gezmekten korkmuyor musun? Gece, bu yollarda. Yok. Harika. Seninle gelebilir miyim? Bunu iblisler mi yaptı? Onlar iblis değil. Sen ve ben gibi sıradan insanlar. Sadece enfekte olmuşlar. Hayır. Onlar bizim gibi değil. Biz köyleri yakmayız. Normal bir insan bir evi kolayca yakabilir. İblis olmaya gerek yok. Bir yabancı ha? Her neyse, buraya nasıl geldin? Kaçmayı denedim ama gideceğim yeri bilmiyordum. Kendimi iblis topraklarında buldum. Dürüst olmak gerekirse yola tek devam etmekten korktum. Kaçalım mı diyorsun? O zaman yakınımda dur. Adım May, merak ediyorsan. Yerinde olsam tanımadığım insanlara çok kolay güvenmezdim. İyi görünüyorsun. Asıl tehlikeli olanlar grup halinde gezmeyi tercih ediyor.
Nereye gidiyorsun? Buradan uzak olan herhangi bir yere. Peki ya sen? Dağlardaki bir tapınağa. Nesin sen? Hacı mı? Yok. Yalnızca genç bir adamı arıyorum. Çırağımı. Yardım edebilirim. Yani çırağını bir yerde görürüm veya ona dair bir şeyler duyarım. Kaçtığını söylemiştin değil mi? Hadi koş. Hepsini durduramam. Lynx, onu bulacağız. İyi olur. Bu civardaki tüm cesur ruhlardan kurtulduğumu sanıyordum. Kaçınızı parçalarsam parçalayayım, illa çalılarda saklanan yaşlı bir adam oluyor. Ve maymun gibi sopa sallayarak burnumun dibine geliyor. Maymun kutsaldır ve bilgedir. Aynı şey tüm hayvanlar için söylenemez ve karşı koyulabilir. Köyleri ve yolcuları kesmek kolay iş. Beni öldürmek kolay değil. İblisi de. Bir iblisin ne yapabileceğini anlıyor musun? Beni yaralayamazsın bile. Ama ben seni düşünceyle öldürebilirim. Pekala. Hala hayatta olduğuma göre düşünme konusunda çok iyi değilsin. Şeyin, hedefini bile vuramıyorsun. Kes sesini, kolunu hedefliyordum. Kolu mu? Onu az daha öldürüyordun aptal. Lynx öğrenirse seni paramparça eder. O zaman çeneni kapalı tut. Hem seni hem de onu öldürmeden önce. Aldığımız emir onu canlı yakalamak aptal. Sorun yok. Bir yere gitme. Seninle işim bitmedi.
Bunu yapmaya nasıl devam ediyorsun ki? Biliyor musun? Bunu tahmin etmemiştim. Kızı yakalamak, onunla herkesi öldürmek. Önemli değil. İşte buradasın. Bir yerden. Yeni suikastçılar almam gerekecek. Ve bu akşam çok iyi bir başlangıç yaptı. Nasıl? Nasıl hala dimdik ayaktasın? İmkanı yok. Az önce ne yapmaya çalıştın seni lanet canavar? Öl ucube. Hayır, hayır olamaz. Yenemeyeceksin. Kimseye kaybetmedim. Asla. Hayır, hayır. Bıçaklarım olamaz. Geri dön lütfen. Hadi. Geri dönmeyecekler. Artık gölgen yok. Bu hariç kılıçlarımı bana ver. Hepinizi öldüreceğim. Kalbinizi sökeceğim pislikler. Tanıyor musun? Aradığın çırak bu muydu? O çırağım ama aradığım başkası. Biri onu aramaya gitmeli. Uzun zaman oldu.